Şimdi o canlı yayınımıza gideceğiz. Kredi paketleri açıklandı, başvurular sürüyor dedik. Konuyla ilgili önemli bir ayrıntıyı aktaracağız demiştik sizlere. Pakette 12 ay olan ödeme ertelemeye firmalardan da destek var. 12 ayda inşaat firmaları vermeye başladı. Destek detayları Dilay Dilaver aktaracak. Dilay, seni dinliyoruz.
Evet Başak Şengül, senin de söylediğin gibi 12 ay ödemesiz olacaktı bu konut kredileri. Fakat bazı özel inşaat firmaları da bunu 24 aya çıkardı. Şimdi bu konuyu gayrimenkul uzmanı Sühran Aras'la beraber konuşacağız. Sühran Hanım, dün açıklandı 12 ay ödemesiz, daha sonra faiz oranları da düştü. Daha sonra 15 yıl şeklinde ödeneceği söylenmişti. Fakat bazı özel sektörler bunu 24 aya çekti. Tam olarak bu sistemi bize anlatabilir misiniz?
Özel sektör değil, önce onu düzelteyim. Emlak Konut GYO bu indirimi gerçekleştirdi. 24 ay ödemesiz. Ellerinde bulunan 26 tane proje var. Bu 26 projenin 13 tanesi tamamlanmış, 13 tanesi de şu an yapım aşamasında. Ve bu projelerin satışı için özel bir imkan tanıdılar. Daha önce çıkan pakete ilave olarak siz de biraz önce söylediniz. 12 ay geri ödemesizdi. Emlak Konut'un projelerinden gayrimülk aldıkları takdirde alıcılarımız 24 ay geri ödemesiz başlayacaklar ve farklı alternatifleri de var. Bankadan kredi çektikleri zaman satış bedelinin %80'ine kadar kredi alabilecekler. Kalan %20'nin ise %5'ini peşin ödeyecekler. Kalan %15'ini ise 3 yıl sonra başlayacaklar ödemeye. Yani anlatmaya çalıştığım inanılmaz güzel bir imkan sunuldu şu an alıcılarımız için. Gerçekten çok cüzi peşinatlarla, çok cüzi ödeme planlarıyla istedikleri evlere kavuşabilecekler. Fakat buradaki faiz oranına dikkat edelim. Faiz oranımız 0,64 değil, bu sistemde 0,79.
Yani 24 ay olduğunda faiz oranı da mı değişiyor?
Evet, 24 ay olduğunda faiz oranını 0,79'da tuttular. Daha önce hükümetin açıkladığı pakette ise faiz oranlarımız sıfır konutlarımız için 0,64'tü. İkinci ellerimiz için ise 0,74 oldu biliyorsunuz. 12 ay ödemesiz ve vadeyi de 15 yıla çıkartmışlardı ki daha önce 10 yıldı bu. Bu da tabii büyük bir imkan sağladı.
Çok teşekkürler Sühran Hanım. Evet, konut kredilerinde ödemelerin nasıl olacağını ve 12 ay ödemesiz demiştik. Bunun 24 aya kadar çıktığını fakat faiz oranında değiştiğini gayrimenkul uzmanı Sühran Aras bizlerle paylaştı. Bizlerin bu noktadan aktaracakları şimdilik bu kadar. Sözü tekrar sana bırakalım Başak Şengül.
Dilay.